Kur'ân'dan ezber yapıyorum. Bir arkadaşım ezberleri muhafaza etmek zordur. Ayrıca unutmak büyük günahtır dedi. Günaha girmemek için ezber yapma dedi. Bu doğru mudur? Unuttuğum ezberlerden dolayı büyük günah işlemiş olur muyum diye sormuşlar.
Kitaplarımıza geçer. Kur'an-ı Kerim'i unutmak hakikaten büyük günahtır. Hı hı. Minel kebair diye tabir edilir.
Evet.
Büyük günahlardandır. Ancak e, unutmaktan kastedilen, ki Feteva diye de kerahiye bahsinde bu konu işleniyor. Unutmaktan kastedilen yüzünden dahi okuyamayacak şekilde unutmaktır. Hmm. Yoksa hıfzı unutmak değildir.
Evet.
Dolayısıyla yani ezber yapmak güzel bir şeydir. Velev ki muhafaza edemeyeceğim düşüncesinde olsa bile yine ezberlemek hmm. güzeldir. Ama e, unutmak, yani ben bunu unutabiliyorum, unuttuğumdan dolayı büyük günah işledim şeklinde değil. Kur'an-ı Kerim'le o derece uzaklaşıyor ki o kişi yüzünden dahi okuyamıyor ise artık bu büyük bir günah olmuş oluyor. Büyük günahtan kastedilen budur. Ama yine bu vesileyle şunu da ifade etmek isterim. Özellikle hafızlarımızın e, unutmamalarına dair Efendi Hazretlerimizden naklediliyordu ki Hüsamettin Vanlıoğlu Hocam e, o nakletmişti bunu.
Evet.
E, kişi her gün şey, ayda bir hatim yaparsa bu kişinin hafızlığı geriler. Ki Ömer Hoca da bunu nakletmişti. Ondan da hatırlıyorum.
Evet.
Efendi Hazretlerimizden duyduklarını söylemişlerdi. Eğer ayda iki hatim yaparsa o kişinin hafızlığı yerinde durur. Ama ayda üç hatim yaparsa o kişinin hafızlığı ilerler.
Hmm.
Yani hafızlığı artar, evet. e, hıfzı daha kuvvetlenir. E, bu vesileyle özellikle hafızlarımızın da hatim konusunda daha titiz olmaları, daha dikkatli olmaları, unutmama adına, hafızlıklarını yenilemeleri adına e, Kur'an-ı Kerim'i her daim okumaları da güzel olan bir şeydir.
Allahü Teala onlara bir e, şefaat etme hakkı da verdi değil mi hocam?
Evet, tabii ki büyük bir nimettir. Yani Kur'an-ı Kerim'i hıfz etmek, e, Kur'an ile aşina olmak, onu beynimize yerleştirmek, beyne yerleştirmek büyük bir nimettir.
Yani bu nimeti hmm.
Bu nimetin şükrünü ifa etmek gerekir, kıymetini bilmek gerekir.
Evet.
Ama e, nimetin kıymeti bazı kere nimetin elden gitmesiyle bilinir.
Vesile.
Oysa e, bu şekilde kıymet bilmektense o nimet elimizde kaldığı şekilde kıymetini bilmemiz gerekir.
Hı hı.
O yüzden dualarımızı şöyle yapmamız gerekir. Rabbimiz elimizdeki nimetlerin kıymetini onlardan mahrum olmadan bilmeyi nasip etsin.
Amin.